Alo, Eda, nasılsın yavrum?
İyi olacağım anne. Herkes iyi olacak, merak etme.
Nasıl merak etmeyeyim kızım? Melda'yı gördüm dün. Sizlerin canı yandıkça benim de yanıyor.
Yanmayacak artık. Babamın da yanmayacak. Bir karar verdim.
Ne kararıymış bu? Anlamadım.
Kiminle konuşuyorsun?
Biz Tolga ile evleneceğiz.
Evlenecek misiniz?
Evet anne. O döndü.
Ya Harun, o ne diyor buna? Hayatta müsaade etmez.
Ne şekilde? Hem sanki başka çaremiz mi var? Onunla olmamız imkansız. Senden başkası anlayamaz bizi. Çünkü sen annemsin. Başka kim benim gözümden bakabilir? Hiç kimse.
Nasıl oldu da her şey değişti böyle?
Dün babam geldi. Feyyaz Bey'le konuştular. En doğrusu bizim Tolga ile evlenmemiz.
Peki ya senin için Eda? Bunu istiyor musun gerçekten?
Benim için de en doğrusu bu. Tolga ile evleneceğim. Şimdi kapatmam lazım anne. Sonra yine konuşuruz.
Peki kızım. Ferda ablanın da selamı var. Sonra konuşuruz yine. Yağmur'u öp benim için. Hoşça kal.
Hoşça kal.
Günaydın.
Günaydın. Annemle konuşuyordum.
Duydum. Annene evleneceğimizi söyledin. Emin misin?
Başka çarem mi var?
Yani demek herif yaptı yapacağını. Seni bir kez daha yüzüstü bıraktı ha? Kapandı mı peki? Yani bitti mi her şey?
Biz evlenince bitecek. Herkes, hepimiz mutlu olacağız.
Anneciğim yok bir şey diyorsun ama hiç de öyle görünmüyorsun. Kiminle konuştun? Ne söyledi?
Merak edecek bir şey yok kızım. İyi haberler aldım galiba. Bilmiyorum daha doğrusu. Allah aşkına Ferda, biraz müsaade et bana. Düşüneyim. Üstüme varma hadi canım.
Günaydın.
Burada ne yapıyorsun?
Şirkete birlikte gideriz diye düşündüm. Bugün Norveçli yatırımcılarla bir toplantımız var. Maliye müfettişlerinin raporunun da bugünlerde çıkacağını tahmin ediyorum. Yani anlayacağın yoğun ve zor bir gün bizi bekliyor. Son olayların negatif etkisini de yok etmek için çok çalışacağız. Takım elbisen de burada.
Bunu niye yapıyorsun?
Şu an karşındaki Melda, işini ve Arslanlı Holding'i korumak isteyen biri. Yıllarca uğruna emek verdiğimiz şeyleri savunmak için buradayım. Arslanlı Holding benim için sadece çalıştığım bir şirket değil. Benim ikinci yuvam. Ve dağılıp gitmesine de asla izin vermeyeceğim.